Kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sonunda kamu çerçeve protokolü imza töreninde sizlere canlı olarak arkadaşlar YouTube kanalımıza izlettik. YouTube kanalında kamu çerçeve protokolünün 37 dakikalık videosu vardır arkadaşlar. Canlı yayın olarak duruyor. Bilginiz olsun, izlemediyseniz videonun altına da linkini koydum. Bu videonun sonunda linkini koydum. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. 37 dakikadır video imza töreni 37 dakika sürdü arkadaşlar. Biz kısa öz bir şekilde size ne oldu ne bitti onu derleyelim dedik. Arkadaşlar kamuda işçilerin taban ücreti 4100 liraya yükseltildi. Birinci aşama bu arkadaşlar. Bu cepte. Ücretlere de 2021-2022'nin ilk 6 ay için %12 zam verildi. Biz bunu %11 olarak duyurmuştuk, size hatırlarsınız. İçeriden aldığımız duyuma göre bu 1 puan da arttırılmış, %12'ye çıkarılmış. Diğer 6 aylar için de %5 artı enflasyon farkı oranında zam yapıldı arkadaşlar. Yani bu da enflasyon artı %5. Bu da iyi olmuş. Atıyorum enflasyon %15 çıkarsa arkadaşlar bir de üstüne %5 enflasyon farkı çıkacak. Yani %20 işçiye maaş zammı gelecek gibi bir şey oldu bu. Enflasyon artı %5 arkadaşlar. Yani bu enflasyon artı %5 iyi olmuş bence. Yani enflasyon oranından atıyorum o 6 ay arasında %10 enflasyon varsa bir de üstüne %5 ilave zam ilave edilecek. %15 işçiye maaş zammı gelecek. 696 sayılı işçilere de 500 TL seyyanen zam yapıldı arkadaşlar. Bu da iyi bir oran. Hatırlarsanız ilk başta hükümet 60 TL ile 100 TL arasında açıklamıştı bunları. 500 TL seyyanen zam da iyi oldu. Daha fazla detay arkadaşlar vereceğiz. Şu an an itibariyle imza töreni bitti. İmza töreninden sonra biz kısa özet bir şekilde şu an biz sizlere bunları sunuyoruz. Detaylı bir şekilde videolar yapmaya devam edeceğiz. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kamu çerçeveye dahil olacak kurumlarda en düşük brüt ücret 4100 TL'ye yani 136 lira 67 kuruşa yükseltildi. Ardından ilk 6 ay zammı %12 verildi. İkinci 6 ay zammı %5 artı enflasyon farkı verildi arkadaşlar. Enflasyon zamdan 6 ay sonra belli olur. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 6 ay 6 ay gibi gider. İlk 6 ay zam sonrası arkadaşlar en düşük brüt ücret 4592 TL 153 lira 70 kuruş. Arkadaşlar günlük YM'ye çıktı. İkinci 6 ay zam sonrası da en düşük brüt ücret 4821 lira 60 kuruşa çıktı. Bu da YM olarak 160 lira 72 kuruş olacak arkadaşlar. Evet. Tekrardan kısa özet geçelim. 696 sayılı işçilere 500 TL seyyanen zam verildi. Taban ücret 4100 TL'ye çıkartıldı. Ücretlere 2021-2022 ilk 6 ay için %12, diğer 6 ay içinde %5 artı enflasyon farkı oranında zam yapıldı. İkinci 6 ay zammı %5 artı enflasyon farkı olacak. En düşük ilk 6 ay zam sonrası arkadaşlar en düşük brüt ücret 4592 TL oldu. 153 lira 7 kuruş. İkinci 6 ay zam sonrası da en düşük brüt ücret 4821 lira 60 kuruş oldu. YM olarak biri 153 lira 70 kuruş, diğeri 160 lira 72 kuruş oldu arkadaşlar. Daha fazla detayı Videolaştıracağız size arkadaşlar. Şu an an itibariyle imza töreni bitti. İmza töreninde konuşmaların ardından sizlere bunları derledik arkadaşlar. Bir saat sonra, 2 saat sonra tam detaylı bir şekilde hangi kurumda ne olacak, ne bitecek sizlere videolaştıracağız. Bilginiz olsun. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kamu çerçeve protokolünün 37 dakikalık imza törenini izlemek isterseniz hemen bakın sol tarafta duruyor. İmza töreninde de önemli konuşmalar yapıldı. İzlemek isterseniz vaktiniz varsa sol taraftaki videoya tıklayın, izleyin diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.